Merhaba sevgili dostlar. Bir piyasa durum raporuyla, yorumlarıyla yine karşınızdayım. Normalde biliyorsunuz pazartesiden pazartesiye piyasalar açılmadan yetiştirebilirsek tabii, yetiştiremesek de piyasa açıldıktan sonra bu hafta ne olur konuşuyorduk. Lakin bugün ayın biri olduğu için, ayın birine denk geldiği için pazartesiden itibaren pazartesi günü video çekmek istemedim. Ayın birini konuşalım istedim. Zaten diğer kendi yorumlarını belirten arkadaşlar ki biz biliyorsunuz videonun başında da söyleyeyim. Yatırım danışmanlığı hizmeti olarak bu videoları çekmiyoruz. Kendi fikir ve düşüncelerimizi anlatıyoruz. Diğer arkadaşların çekmiş olduğu videolar var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Beni her zaman bilirsiniz. Ne derim? Mutlaka herkesi izleyin, dinleyin. Herkesin dediğini yorumlayın. Kafanıza en uygun ne yatıyorsa ona göre yatırımlarınızı yapın. Sadece bir kişiyi veya bir kitleyi dinlemek size yatırımlarla ilgili zarar kazandırabilir. O yüzden tüm videoları izleyin. Ortalamasını alın. Ona göre yatırımlarınızı yapın. Sonuçta aklın yolu bir. Gerçi bu Covid'den dolayı aklın yolu bir değil artık diye düşünüyorum. Bugün bir şey diye kalkıyorsunuz. Yarın bu olur diyorsunuz. Ertesi gün başka bir şeyler oluyor. O yüzden bu sıralar birazdan da bahsedeceğim. Yatırımları sağlam tutmakta fayda var. Murat Değirmenci ile tekrar bir analiz videosuyla başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet, Ekim ayı geldi. Kasım ayında Amerikan seçimleri var. Amerikan seçimleri piyasalar oturmuş, kulağın üzerine yatmış. Tamamen bunu bekliyor. Ne olur, ne gider, nasıl olur diye bekliyorlar. Bu neye göre piyasayı etkiliyor? Şimdi anketlerin çoğu Trump kazanır yönde. Ama iş nereye gider, ne yapar, ne eder çok da belirlenmiş bir şey değil. Adaylar biliyorsunuz geçen Trump'la Biden canlı yayında tartıştı. Trump'ı sıkıştırdılar. Önemli, özellikle şu ödemediği vergiler yüzünden bununla ilgili sıkıştırdılar. Yine biliyorsunuz bu karşılaşmalar devam edecek seçime kadar. Trump'ın Bu vergiyle ilgili, vergi ödememesiyle ilgili konuyu nasıl bir yol izler de kendini aklar bilemiyorum. Lakin bizi ilgilendiren durum ne? Biliyorsunuz Trump Biden'a göre bize daha böyle yakın, samimi. Orta Doğu'yu biraz daha karıştırmak istemiyor. Biden ne istiyor? Ortayı işte söyleyemedim, kusura bakmayın. Bugün bu biraz birkaçıncı videom. Artık konuşmaktan biraz yoruldum. Biliyorsunuz diğer konularda da danışmanlık yaptığımız için sürekli Covid'den dolayı videolarla işi yürütmeye çalışıyoruz. Evet, nerede kaldık? Orta Doğu. Orta Doğu'yu karıştırmaya çalışıyor. O yüzden Türkiye'deki doların izleyişi ve gidişatı açısından Trump'ın kazanması, seçimi başta götürmesi bizim için daha iyi olacaktır. Piyasada bir para var. Özellikle bu para şu an uykuda. Görüyorsunuz işte dolar gidiyor geliyor, altın gidiyor geliyor, borsa gidip geliyor. Bu tüm dünyada böyle. Sadece Türkiye'de özellikle değil. Bu durumda FED'in para basmaya devam ediyor. Yine FED Başkanı 2023'e kadar faizi yükseltmeyeceği ile ilgili sinyaller vermeye devam ediyor. Yine Amerika'da yardım paketleri konuşuluyor. İşte yine bir yardım paketi verelim ki bu uzun süreden beri konuşuyor. Bu verdiği en son yardım paketinden sonra. Ne zaman verelim, nasıl verelimle ilgili, ne kadar verelimle ilgili, özellikle ne kadar verelimle ilgili büyük sıkıntılar var. Onu çözemiyorlar. Kısaca Amerika'nın durumu da seçimlere kadar gitli gelli devam ediyor. Bizi ilgilendiren kısım ne? İşte Amerika'daki durumlar bizim ister istemez dolarımıza, altınımıza yansıyor. Dolarda bir gevşeme var bugün. Dün yayınlanan şeyden sonra, bu vergi indiriminden sonra bir gevşeme var. İşte ne yapmış? 7.74 seviyelerine gidip gidip geliyor. 7.74, 61 falan devam ediyor. Sabahleyin sabah saat 6'daki durumu neymiş? 7.71 falanmış. Dolar bu şekilde gidip geliyor.
Hemen bakalım. Hemen bakalım İngiliz sterlini ne durumda? İngiliz sterlini de evet 9.29 10 seviyelerini zor, hemen şuradan, pardon çok özür dilerim, 15 günlüğü açayım. Evet, sabahleyin yine düşüşlerde varmış. Yine gelmiş 9.98'lere. Piyasalarda dalgalanmalar bu şekilde devam eder belli süre. Çok aksi durum olmadıktan sonra işte biliyorsunuz önümüzde Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki bir gerilim var. Haklı olarak kardeşlerimizin kendi topraklarını savunması ile ilgili bir hareket var. Ama bunu dünya dinlemez. Dünya Türk'ün karşısında durmak ister. Bunun Türkiye olması önemli değil. Herhangi bir başka Türk ülkesi olabilir. İster istemez biliyorsunuz Türk'ün yanında kimse durmuyor. Bunlar da bizim piyasalarımızı etkiliyor. Bunlar var. İşte yine Akdeniz'le ilgili, Karadeniz'le ilgili doğalgaz çalışmalarının devam edeceğiyle ilgili konuşmalar var. Bunlarla ilgili biliyorsunuz Türkiye az böyle bir kafasını yükseltmeye geldi mi hemen abi dışarıdan müdahale edelim, hemen onu yapalım, hemen bunu yapalım. Türkiye'deki dolarla euro ile oynayalım dertlerindeler. Benim bütün videolarımı siz izliyorsunuz. Tamamen yorumlarımı siyasi görüş içermeyen videolar halinde yapıyorum. Herhangi bir tarafı desteklemek veya kösteklemek amacımız yok. Sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Bu vatan toprağı bizim. Bu vatan toprağı bizim olduğu için ülkedeki aşırı döviz yükselmeleri, aşırı altın yükselmeleri, faizin yükselmeleri hepsi esnafımızı etkiliyor. Bizi etkiliyor. Çünkü bu her ülke olduğu gibi bizim ülkemizde vergilerle dönen, işletmelerin ödediği vergilerle hazinesini zenginleştiren bir ülke. O yüzden esnafın sırtına, iş adamlarının sırtına çok yüklenmek demek, vergilerin geç ödenmesi demek. Vergilerin geç ödenmesi demek, memurlar dahi herkesin maaşını geç alabilmesi demek. Ülkede yapılacak tüm çalışmaların yavaşlaması demek. Bu yüzden biz dolar yükseliyor diye, altın yükseliyor diye sevinen tarafta asla olmadık. Bu vakitten sonra da olmayacağız. Kısaca böyle söylemek istiyorum. Ha, dolar olan sevinir, eurosu olan sevinir. Biz ona bir şey diyemeyiz. Serbest piyasa ekonomisi var. Adam dolara yatırım yapmıştı. Dolar yükselince sevinir. Ha, bu vatan haini midir? Tabii ki vatan haini değildir. Lakin keşke dolar o kadar yüksek olmasa da dolara yatırım yapacağımızda fabrikaya yatırım yapsak, işçiye yatırım yapsak, istihdama yatırım yapsak diye düşünüyorum.
Evet. Önümüzde Kasım'daki Amerikan seçiminden dolayı benim size kendim yaptığım gibi yapmanızı tavsiye ederim. Nasıl tavsiye ederim? Mutlaka bir kenarınızda nakit paranız olsun. Her şeyi altına, gümüşe, dövize yatırmayın. Dövize yatırırsanız dahi kolay bozabileceğiniz bir ortamlarda olsun. Altın da aynı şekilde. Tutup da paranızın çoğu kısmını bozamayacağınız gayrimenkul araç gibi taşınabilir, taşınamaz gayrimenkullere hepsini yatırmayın. İlla yatırım yapacaksanız mutlaka kenarınızda nakit paranız olsun. Bakın dövizde ve altında dahi diyorum. Parayı kolayca çözebileceğiniz bir kısmı yanınızda olsun. Mutlaka nakit paranız olsun. Her yatırımınızı sadece dövize, altına veya başka yatırım unsurlarınıza yapmayın. Yatırım unsurlarınızı parça parça ayırın. Birazını dövize, birazını altına, işte Bitcoin kullanıyorsanız Bitcoin'e gibi parça parça yerlere bölün. Tüm cebinizdeki nakit parayı da harcamayın. Benden size tavsiye. Amerikan seçimleri bitene kadar ne olur, nasıl gider bilemiyorum. O yüzden temkinli davranmakta fayda var. Evet. Gelelim altın gümüşe. Altın gümüş biliyorsunuz dolarla endeksi büyüyor, dolarla endeksi düşüyor. Bundan sonra ne olur? Doların dalgalanması bu şekilde devam ettikçe altınla gümüşün dalgalanması daha da devam eder. Gümüş altına göre daha nazik. Düşüşleri ve yükselişleri daha sert. Ama kenarınızda böyle bir ufak bir akçeniz varsa ve bunu hiçbir yerde kullanmak istemiyorsanız, demin söylediğim gibi nakit para rezervinizden hariçse bunu gümüşe yatırabilirsiniz. Gümüş şu an tam alınmalı durumlarda. Ekonominin böyle gidişatına göre altın onzunun 3000 dolar seviyelerine yaklaşacağını, 3000 dolara zorlamasa dahi 2000 doların üzerine çok rahat çıkacağını, 2500 dolarlarda, 2400 dolarda kalacağını daha önce konuşmuştuk. Bunu ben değil, bunu tüm piyasa ekonomistleri söylüyor. Böyle bir ihtimal var. Gümüş şu an çok düşük. Eğer altın böyle çok büyük bir sıçrayış yaparsa, yapmaya da devam ederse gümüş de bu şekilde büyük bir sıçrayış yapacak. Yaptığı için şu an gümüş çok ucuz olduğu için çok yükseğe çıkacağından kazanma oranı da çok yüksek olacak. Hani böyle kenarda var kardeşim benim 5000 lira, 10.000 lira. Bu zaten atıl durumda. Yani kefen parası dediğimiz paralar var ya <laughs> duruyor, yaşınıza gelse tabii Allah ölümü ne zaman getireceği belli olmaz. Olursa bunu gümüşe yatırım yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şahsi düşüncem. Tabii böyle tek atımlık mermilerinizi tutup buralara atmayın. Daha karlı, daha garantili yerlere atın.
Evet. Yardım paketlerini konuştuk. Kasım'da seçimi konuştuk. Hemen bakıyorum böyle notlarım arasında unuttuğum bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar petrolle ilgili de çok kısa bahsedeyim. Petrolle ilgili ciddi krizlerin doğacağı ile ilgili söylentiler var. Yabancı ekonomi sitelerinde de okudum. Yine yorumcularda dinledim yabancı ekonomistleri. Petrolle ilgili daha önce yaşadığımız bir kriz vardı. Covid'den dolayı biliyorsunuz. Covid'in vurmasından dolayı petrolle ilgili varil fiyatları neredeyse sıfırın altına dayandı. Yine önümüzde kış var. Bu kışın aynı yasakların çoğalması, aynı sıkıntıların devam etmesi, aşının bulunamaması durumunda petrol varil fiyatlarının yine düşeceği ile ilgili söylentiler var. Söylenti demeyeyim artık, yaşanmış tecrübe diyeyim. Virüs ilk vurduğunda biliyorsunuz petrol fiyatları düştü. Ülkemizde de düştü. Tüm dünyada bedavaya bile verildiği halde petrolü depolamayacağımızla ilgili diğer ülkelerin ve benzeri bizim ülkemizde dahil olmak üzere benzer ülkelerin de açıklamaları oldu. Petrol fiyatları tekrar düşebilir. Bununla ilgili bana dersiniz ki Murat Bey nasıl bir aksiyon alabiliriz? Petrol borsa ile ilgilenen arkadaşlar varsa petrol fiyatlarıyla düşeceği ile ilgili bununla ilgili altyapı çalışmaları yapsın diyebilirim sadece. Petrol düştüğünde ile ilgili bağlı dövizle ilgili biliyorsunuz hangi ülkeler olduğunu. O dövizlerle ilgili aksiyonlar almanız gerekebilir. Petrol ihracat eden ülkelerin dövizlerini kullanıyorsanız. Onlarla ilgili herhangi bir aksiyon alıyorsanız, herhangi bir yatırımınız varsa o dövizlerle ilgili bir aksiyon alabilirsiniz. Bizim garip gibi garip Türk milleti, garip insanların yapabileceği şey, arkadaş tankerler, depoları, boş depolar bulun, evlerinizin kenarlarına koyun, onlara da mazot koyun, benzin koyun diyecek halim yok. Aslında iyi fikir. Yani olsa, yerin olsa, depon olsa, tankerin olsa doldur mazotu, doldur benzini, 2 gün sonra zamlanınca epey bir süre kullan. Ama tabii bunlar için yatırım lazım. Bunlar kimin işine yarar? Petrol ofisi demeyeyim, marka vermeyeyim artık. Akaryakıt istasyonlarını kullanan olan arkadaşlar için iyi bir yatırım aslında. Tabii bunların hepsi ekonomik güç. Bizim gibi işte konuştuğumuz gibi küçük ölçekli yatırımcılar için dediğim gibi dövizler varsa ilgili ülkelerin dövizlerle ilgili aksiyonlarınızı bir an önce almanızda fayda var.
Borsada işte petrolle ilgili bir yere yatırım yapmışsanız, petrolle ilgili bir kanat varsa o kanatla ilgili aksiyonlarınızı alın. Ben burada onun hissesini alın, bunun hissesini satın gibi bir yatırım danışmanlığı yapmıyorum biliyorsunuz. Sadece tiyolar veriyorum, ipuçları veriyorum. Paranız varsa bununla ilgili yatırım yaparsınız, yapmazsınız. Beni bağlamaz. Ben sonuçta yatırım danışmanlığı hizmeti videolar üzerinden vermiyorum. Bir bakayım notlarıma. Konuşacak başka bir şey var mı? Yok. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. YouTube'da yüzlerce video var. Belki binlerce video var. Onlarca piyasayı analiz eden arkadaşlarımız var. Bunların hepsini izleyin. İzledikten sonra kendi yorumunuzu kendiniz yapın. Ortak akla gidin. Ve sakinen yatırımınızı, paranızı tek tarafa bağlamayın. Çünkü piyasalar çok dalgalı. Tekrar söylüyorum. Belki bu videoda üçüncü söyleyişim. Piyasalar çok dalgalı. Dövizin nereye gideceği, altının nereye gideceği hiç belli değil. Yani döviz çok yükseliyordu. Kimse faiz beklentisi beklemiyordu. Faizler yükseldi. Döviz çakıldı. Dün yine vergi indirimi oldu. Yine döviz aşağı indi. Yani neyin nereye gideceği, neyin ne yapacağı hiç belli değil arkadaşlar. O yüzden yatırımlarınızı korumak için parayı tek unsura bağlamayın. Ekim ayındaki ilk videomuz umarım faydalı olabilmişimdir. Kendi bilgi ve tecrübelerimi aktarıyorum sadece. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Videoları beğenirseniz daha da çok sevinirim. Ve mutlaka yorumlara biliyorsunuz belli meslek dallarında belli tecrübelerim var. Bu meslek dallarıyla ilgili aklınıza takılan, çekmemi istediğiniz videolar varsa mutlaka yorumların altına belirtin. Tekrar Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler.